Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi değerli hanımefendi Emine Erdoğan'ın öncülüğünde Toplumsal Gelişim Merkezi Eğitim ve Sosyal Dayanışma Derneği'nin bu yıl aile, iyilik ve sürdürülebilirlik temasıyla organize ettiği Cemre Çarşısı'na katıldım. Ben de oradaydım. Muhteşem bir gündü. Kadın emeğinin ne kadar kıymetli olduğunu gözler önüne seren e, bu etkinlikte ben de kadınlarımıza orada bulundum, destek oldum. Biz de bunu bir V T R haline getirdik efendim. Buyurun izleyin. İyilik Hareketi Sayın Hanımefendi Emine Erdoğan öncülüğünde hem Türkiye'de hem de bütün dünyada devam ediyor. Çok teşekkür ediyoruz kendisine. Buyurun V T R'miz, V T R'den sonra buradayız.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan hanımefendinin himayelerinde kurulan Toplumsal Gelişim Merkezi Eğitim ve Sosyal Dayanışma Derneği'nin bu yıl üçüncüsünü düzenlediği Cemre Çarşısı İstanbul'da ziyaretçilere kapılarını açtı. Üç gün boyunca süren aile, iyilik ve sürdürülebilirlik temasının ön plana çıkarıldığı etkinliğin açılışını Emine Erdoğan hanımefendi gerçekleştirdi. Programda Emine Erdoğan'a Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş ve Toplumsal Gelişim Merkezi Eğitim ve Sosyal Dayanışma Derneği Başkanı Belma Sekman eşlik etti. Yerli ve yabancı firmaların katılımıyla gerçekleşen etkinlik aynı zamanda kadın girişimcilerin emeğine dikkat çekti.
Biz Adana'dan çıkıp geldik, iki kadın girişimci. Küçük bir atölyemiz var Adana'nın bir köyünde. Kadınlarla birlikte kendi üretimimiz olan ürünler var. Onları üretiyoruz. Mesela bu ürün, ürünün en önemli özelliği tamamen organik olması. İpliğinden düğmesine kadar hepsi organik. Mesela bu düğmelerin, düğmeler zeytin ağacından üretiliyor. Ee, hiçbir kimyasal boya kullanmıyoruz bunları üretirken. Ürünlerin hepsinin tasarımını ben yapıyorum. Daha sonra arkadaşlarım var. Şu anda mesela Sema ile birlikte e, bu ürünleri birlikte üretiyoruz.
Birlikte çalışıyoruz.
Köydeki kadınları da yanımıza alarak e, atölyemiz gitgide büyüyor.
Cemre Çarşısı'nda sıfır atık temalı mutfak workshopları ve sürdürülebilir moda sergileri ön plandaydı.
Bizim amacımız sürdürülebilir ve sıfır atık yaratmak. Yaptığımız ürünlerden arta par- kalan parçaları da bir ürüne çeviriyoruz. Mesela peştemal dikiyoruz, peştemalden artan parçaları e, anahtarlığa dönüştürerek tekrar bir ürüne şey yapıyoruz. E, ve kadınlarımızın bunda hassas olmasını istiyoruz. Hiçbir atığın, hiçbir kumaşın, hiçbir ipliğin ya da parçanın çöpe gitmemesini istiyoruz. Çünkü bu sonuçta ekonomiye bir katkı sağlıyor. E, genelde bizim bizden alan insanlar da bu şeyimizi bildikleri için evdeki artan kumaşlarını ya da e, takı parçalarını bize getiriyorlar ve biz burada onları dönüştürebiliyoruz.
Hatice Pamukoğlu, Beyoğlu Refah Olgunlaşma Enstitüsü Kurum Müdürü olarak görev yapıyorum. Bizler de Olgunlaşma Enstitülerinin ortak markası Bohça olarak Cemre standında yer alıyoruz. Olgunlaşma Enstitülerimizin misyonu gelenekten el alarak geleceğe kültürümüzü tanıtmak, kültürümüzü taşımak ve yaşatmak, gelecek nesillere de bunları aktarmak. Bizler Olgunlaşma Enstitüleri ortak markası olarak, Bohça olarak tüm ülke genelinde eğitim öğretim sürecini sürdüren Olgunlaşma Enstitülerinin ürünleriyle burada yer alıyoruz. Türkiye genelinde otuz iki Olgunlaşma Enstitüsü olarak Milli Eğitim Bakanlığı Hayat ve Öğrenme Genel Müdürlüğü bünyesinde hizmet vermeye devam ediyoruz. Burada görmüş olduğunuz ürünlerden e, bazıları ile yer alıyoruz. Bir seçki oluşturduk. Tüm enstitülerimiz bulundukları bölgelerde kendi alanlarına yönelik o bölgenin geleneklerini, geleneksel sanatlarını ve zanaatlarını yaşatmaya devam etmektedirler. Orada yetişen ustalarımız, usta öğreticilerimizle beraber hem bir istihdam kapısı oluyor, hem geleceğe bu e, işleri e, taşıyacak olan kuşakları yetiştiriyoruz. Aynı zamanda da ürünlerin üretimine devam ediyoruz.
Cemre Çarşısı, çocuklarının eğitimine katkıda bulunmak, ailesine destek olmak, kendi ayakları üzerinde durmak isteyen pek çok kadının emeğine ev sahipliği yaptı.
Ben e, Şule Çoruhlu Karabulut, e, kaligrafi ve ebru e, eğitmeniyim. E, bugün burada e, hanımlarla birlikte ebru ve kaligrafi workshop'u yapacağız. iki bin on yılından beri ebru ve kaligrafi sanatıyla uğraşıyorum. Bundan da çok büyük keyif alıyorum.
Merhabalar, Figen Kamsız, kaligrafi eğitmeniyim. Ee, Üsküdar Halk Eğitim Merkezi'nde kaligrafi eğitmenliği yapmaktayım. E, hocamla beraber Ebru ve kaligrafi dalında buradayız. T R T bir izleyicileri için de e, kısa bir yazı yazacağım.
Etkinlik boyunca şeflerden modacılara, sanatçılardan yazarlara birçok isim atölye çalışmaları ve söyleşilerde ziyaretçilere eşlik etti.
Cemre e, Çarşısı kapılarını açtı iyilik için, iyilikte buluşmak için. İyi insanlar, iyilik yapan insanlar ve iyiliği paylaşmayı e, talep eden insanlar. E, ben de böyle bir e, organizasyonda olduğum için gerçekten çok mutluyum. Kendimi de çok iyi hissediyorum.
Yani bizim artık bu hızlı tüketimden uzaklaşmamız lazım ve değer üzerinde çalışmamız lazım ve burası tam öyle bir çalışma. Yani mesela en iyi ürünler bizim çocuklarımıza miras kalacak olan ürünler ve bence her zaman böyle düşünmeli. Benim babam hep dedi ki uygun e, kıyafetler almak için benim param yok. Çünkü hemen bozuluyor. İki kez makine attım, bozuldu. Ama burada gerçekten güzel e, kumaşlar. Mesela az önce bir tane e, bluz vardı. Onu yirmi sene bile kullanabilirsiniz. Yani tarz da çok klasik. Ben zaten hep klasik tarzları seviyorum. Mesela bu e, mont vesaire. Yani böyle klasik tarz olunca o zaman bu hızlı tüketimden uzaklaşabiliyorsunuz.
Çok güzel. E, bu yıl üçüncüsü düzenleniyor. E, ne mutlu ki ilkinde ben e, yer almıştım. E, şöyle ki daha o zaman yeni doğum yapmıştım. E, ve hanımefendi benden e, hem kendi kıyafetlerimi hem de kızımın kıyafetlerini mümkün ol, e, mümkünse diye rica etmişti. E, ve o zaman kızım beş aylıktı. Bana da böyle bir stand yapılmıştı kendi kıyafetlerimle ve kızımın kıyafetleriyle. Benim de böyle bir katkım olmuştu. E, ne mutlu bana. E, çok güzel, çok anlamlı bir e, proje Cemre Çarşısı. E, böyle her sene a, katlanarak, büyüyerek devam etmesini diliyoruz.
Çarşıdaki standları tek tek gezen Emine Erdoğan hanımefendi, Türkiye'nin önde gelen şeflerinden Kemal Sevinç'le taze baharatlı peynirli kiş yaptı. Erdoğan, olimpiyatlarda dereceye giren milli sporcular Şevval İlayda Tarhan, Nisanur Erbil, Nafia Kuşaydın, Ayşe Begüm Onbaşı ve Öznur Cüre Girdi'nin çarşıdaki atölyelerde kullanılmış kağıtlardan yaptıkları kitap ayraçlarını incelerken, Paris iki bin yirmi dört Paralimpik oyunlarında altın madalya kazanan Paralimpik okçu Öznur Cüre Girdi, müsabakalarda kullandığı kırılan oklardan üretilen el yapımı kalemleri derneğe bağışladı.
Boş zamanlarda yapılabilir gerçekten. TOGEM Derneği'ne bunu e, başlamak istiyorum. Hani bir gelir kaynağı olsun diye. Bu ol- olimpiyatlarda hem dünya rekoru hem paralimpik oyunu rekoru kırdı okum.
Bu da dünya şampiyonasında şampiyon olduğum okul.
Aa, bu süper bir şey gerçekten.
E, bunlar da ok kalemi üretiyoruz biz de. Hani güzel böyle hani kıymetli anlarda hani hediye edebilmek adına.
Bu çok güzel de devamı mı gelecek?
E, bunu yani evet yani sarf malzemeye çıktıkça biz bunu üretiyoruz.
Öyle mi anladım? Yapacaksınız değil mi?
Ben zaten size çok özel bir hani tablo halinde getirmek istedim onu.
Anadolu'nun yedi bölgesinden üreten kadınları misafir eden Alişan'la Hayata Gülümse programı da organizasyonun davetlileri arasındaydı.
Evet, çok güzel bir standdayız şu anda. Olgunlaşma Enstitüsü'nün e, oradaki hanımların yaptığı ürünler.
Enstitülerinin ortak markası. Evet, Olgunlaşma Enstitülerinin atölyelerinde üretilen ürünlerden bir seçkiyle buradayız.
Muhteşem şeyler var ama.
Cemre Çarşısı'nda bizler de yer aldık. Burada görmüş olduğunuz tüm ürünler Türkiye genelinde eğitim öğretim hizmetlerine devam eden Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı kurumlarımız olarak bizler atölyelerimize ürettiğimiz ürünlerle bulunduğumuz bölgeleri temsil eden ürünlerle buradayız. Her bölgede yaşatılan zanaatların, sanatların gelecek kuşaklara aktarılması adına yapmış olduğumuz çalışmalarla burada yer alıyoruz.
Her şey harika. Her şey harika. Hem elbiseler var, hem böyle terlikler, ayakkabılar.
Evet.
Muhteşem şeyler var ya, harikasınız ya.
Ürün kategorilerimiz çok geniş. Ev aksesuarları, giysi aksesuarları, e, burada görmüş olduğunuz bütün ürünler atölyelerimizin ürettikleri çalışmalar, yaptıkları çalışmalar. Her atölye kendi bulunduğu bölgede işte sedef kakma olsun, ahşap oymacılığı olsun, seramik işlerimiz olsun, tel kırma, tel sarma çalışmalarımız olsun, kendi yapmış olduğumuz atölyelerinde arkadaşlarımızın, kurumlarımızın dokuma ürünleri olsun.
Biz program olarak
Emine Erdoğan hanımefendinin biliyorsunuz sürdürülebilir moda, sıfır atık kapsamında çalışmalarımız var.
A- aynen öyle.
Yine kurumlarımızda üretilen ürünlerden, kalan parçalardan üretilen çalışmalarımız var.
Hiçbir şeye heba olmuyor.
Hiçbir şey heba olmuyor. Bizim kültürümüz zaten bunun üzerine kurulu biliyorsunuz.
Gerçekten sıfır atık. Biz gittiğimiz, biz gittiğimiz bütün illerde böyle olgunlaşma enstitülerine gidiyoruz.
Evet, evet.
Ee, oraları da ziyaret ediyoruz. Ee, muhteşem şeyler çıkıyor her yerden.
Çok teşekkür ediyoruz. Kıymet görmek de çok kıymetli.
Ben teşekkür ediyorum size.
Çok teşekkür ediyoruz.
Buyurun çekelim şu güzel ürünlere bak.
Evet, bunlar geçmiş dönemde biliyorsunuz kullanılan iğne oyalarımız. Tülbentlerde, örtülerde şu anda da giysi aksesuarlar olarak iğne oyaları yapıyoruz. İğne oyalarıyla beraber yaka iğneleri yapıyoruz.
Bunlar da çok güzel.
Evet, onlar da yine Trabzon Olgunlaşma Enstitümüzün gümüş çalışmaları, gümüş ürünleri. İzmir Olgunlaşmamızın gümüş takıları, aksesuarları, Adana Olgunlaşmamızın iğne oyası, keseleri, namaz örtüleri, el işçiliği.
Ha, bütün Türkiye'deki olgunlaşma enstitülerin hepsinin ürünleri burada.
Tüm Türkiye'deki enstitülerin ortak, evet, şu anda satış noktasındasınız.
Kadın Girişimcileri programında ağırlayan Alişan, kadın emeğine destek vermek için bu kez Cemre Çarşısı'nda standların başına geçti. İlk müşterileri Emine Erdoğan hanımefendi ve Acun Ilıcalı oldu.
Acun abi, buraya bir uğraman lazım.
Bur bur buraya uğraman lazım. Biraz. Burada burada hayır burada sat burada satış yapıyorum.
Ne yapıyorsun? Evet.
Bunu alman lazım.
Dur abi dur orada değil.
yirmi beş Erzurum Acun abi. Çok, çok ihtiyacımız var.
Hayır. Dur alacağım. Alacağım.
Acun abi ihtiyaç. To Togem.
E bunu mu almam lazım? Başka bir şey alayım.
Evet, bunu alman lazım. Bunu alman lazım. Bakır var, şey var. yirmi beş Erzurum yirmi beş bin lira abi.
Tamam alayım, sen dersin alacağız, ne diyeceğiz?
Tabii ki kime şey yapacağız?
Sana, ama başka bir şey alamıyorum, bunu mu alıyorum?
İstediğini alabilirsin abi.
E bırak istediğimi alayım bari.
Tabii ki bak abi. Bak abi.
Seçim de yapamadım.
Bak abi. De, ben ben şunu çok beğendim.
Ben bunu ben bu ne bu ne bu ne bu?
Şunu versene abla. Bunları sattık abi.
Ha bak görüyor musun?
Bu Acun abi bir şey almadan gidemezsin.
Alacağım tamam. Abi hangisini diyorsun alacağım bu. Ya ben ben bunu beğendim işte.
Tamam, bunu sana verdik.
Tamam. Tamam.
Kimden alacağız parasını?
Ben ne alacağız?
<laughs> Tamam, Acun, Acun abi.
Yalan da yok, kusura bakma. Nasıl bunu aldım.
Tamam.
Ee, sen sözünü ver. Ben seni arayacağım.
Tamam. Tamam. Teşekkür ederim. Güzel satışlar yap. Güzel satışlar yap. Buyurun. Buyurun. Acun abiye sattım. Firzon Hanım'a sattım. Nuriye Hanım. A- Acun abiye
Burada. Ama al, aldıklarımızı üç katına geri sattık.
şu, şu ana kadar çok güzel satış yaptık şu ana kadar.
Vallahi tebrik ediyorum.
Teşekkür, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Yani meslek değiştirmek ister.
<laughs>
Düşünürüz.
Ben de böyle bir tespih aldım. Bu beyefendinin kulağında tespihtenmiş.
Evet, evet doğru. Hizmette sınır yok.
Aynen öyle.
Vallahi.
Her zaman evinizdeyiz.
Eşinize çok selam.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Allah'a emanet.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Etkinliğe Kahramanmaraşlı depremzede hanımların el emeği ürünleri damgasını vurdu.
Maraş'ı temsilen geldiğimiz bu etkinlikte e, geleneksel el işlerimizin modernize hale getirerek üretimini yapmaktayız. Bu üretimi yaptığımız gruptaki ürünlerimiz ihtiyaç sahibi bayanlar tarafından el emeği göz nuru ürünler. Maraş'ı temsilen burada bulunmaktayız. Standımda da yine arkadaşımız, arkadaşlarımızla beraber Maraş'ı temsilen Maraş'ın güzel ürünlerini tanıtıyoruz.
Küçücük bir atölyemden unutulmuş olan yetmiş yıl önceki bir mesleği şu anda gün yüzüne sunmaktayım. Balıklı hamam tasının yapımı üç gün sürmektedir. Tamamen orijinal bakırdan ve el, el işlemi ile yapılmaktadır. kırk bir adet boncuk vardır etrafında. Genelde e, balık bereket simgesini taşımaktadır. Şu şekilde döndürdüğümüzde bereketin bizde olduğunu simgelemektedir. kırk bir adet nazar boncuklu şekilde olmasının amacı da kırk bir kere maşallah anlamı taşımaktadır.
Burada bulunmaktan onur ve gurur duyuyoruz. Özellikle Emine Hanımefendi'nin himayesinde hazırlanmış olması e, bizim için çok güzel. Yani burada bulunmak çok iyi. Kahramanmaraş'ta Ökkeş Çelik Artlap bıçakları olarak biz e, yüz elli yıldır e, Bıçakları, Hartlap bıçağını üretiyoruz. Ee, bununla birlikte biz şu anda yedinci nesil olarak üretim yapıyoruz. Ee, el işçiliğiyle şu anda üretim yapıyoruz.
Emine Erdoğan, programla ilgili sosyal medya hesabından paylaşımda bulundu. Aile, iyilik ve sürdürülebilirlik temasıyla hayat bulan bu anlamlı organizasyonda atılan her adım, yapılan her katkı bir başka hayatın umudu, bir başka yuvanın neşesi olacak. Ne mutlu ki moda, gastronomi, sanat, spor ve iş dünyasından pek çok kıymetli isim bu dayanışma yolculuğuna katkı sunup gönüllerinden kopan eşyaları bağışlayarak iyiliğe ortak oldular. Her bir parça TOGEMDER'in sosyal yardım projeleriyle ihtiyaç sahibi nice yüreğe şefkatle dokunacak. Sıfır atık bilinciyle hareket edilerek hem mutfakta hem de modada sürdürülebilirliğin öneminin çeşitli atölye çalışmalarıyla vurgulanması da ayrıca memnuniyet verici. yetmişi aşkın markanın ve sayısız gönül insanının emeğiyle büyüyen bu iyilik hareketinde yüreğini ortaya koyan tüm hayırseverlere teşekkür ediyorum. Yapılan her alışverişin iyiliğe dönüştüğü bu özel organizasyonda elde edilen gelir, Toplumsal Gelişim Merkezi Eğitim ve Sosyal Dayanışma Derneği'nin sosyal yardım faaliyetlerinde ve projelerinde kullanılacak.